Ben çok bağırıyordum grup yönetirken, belki o yüzden sıkıntı olabilir.
Ay yok.
Aha, aha bizimkiler.
Antişka, Son Osmanlı.
Orada.
Allah'ım ya Rabbim, bilerek mi yapıyorsun bunu?
Tövbe yarabbim.
Şimdi Emir kimi keseyim? Ranger mi? Gunner mı?
Abo. Ulan iki tane Templar var. Bunlar bizi öttürür lan. Templar kesin anasını satayım.
İlk önce mobları keselim de.
Bence de.
Ya şu çok takılıyor arkadaş ya.
Emir.
Hı.
Ne diyorsun?
Gunner kim? Starmet mi?
İndi bir tanesi aşağıya.
Gunner sağlam.
Starmet değil ya. Bunlar korkulmaz.
O tapınakçı aşağı atladı mı?
Hiç öyle deme. Geçen gün karşıma aranada geldi. Beni bir güzel tokatladı vallahi.
Tamam Gunner'dan başlayalım.
Bağladım onu oraya. Nasıl sildi lan onu hemen?
Salih sen Clear'i Silence coverlamaya çalış sürekli.
Clear'e 3 diyelim.
Tamam abi, Cleric'le oynarım ben.
Oo.
Ya bırak, niye atlıyorsunuz? Adamlar kapışıyor işte. Birader adam tek kaldı aşağıda.
Hemen Iron patlatırız.
3'ten girin. 3'ten girin. Ha, pardon pardon. 1 numara. Diyeceğim de o da yukarıda
Abi
At la burada
la.
Splendor attı.
at at.
Bir yukarıda ya oğlum, bize mi fake?
2 o zaman abi.
Bir aşağı indi.
Emperyal verdim.
O zaman Gunner herkes olsun. 1 numara. 1 numara.
Body'yi veriyorum. 2. Vermedi. Body aldı.
Kıracağım da uyu. Ne oluyor lan? Kıramıyorum arkadaş ya.
Bundayım.
Çekme atıyorum.
Kırdım sonunda. Murat Hoca oynuyorlar. Ölüyor Gunner.
İkinci body aldı. Şimdi ikiye dönebilir.
Ranger, Ranger, Ranger.
Havada. 3 havada, hadi kesin.
Havadayım.
Hemen 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Silence'la hadi. Süper.
Yerde.
Var. 4'e girin abi. 4'e girin.
Bir kalktı.
Aşamasın. Ah, tamam pardon.
Bir ölmemiştik o zaman.
Ölmemişti ki oğlum.
5 saniye Splendor için.
Hadi bir tık heal.
4'e
Burada body
Dayan
şimdilik devam edin.
3 kalktı.
abi, dayan dayan dayan.
body at.
3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Silence.
Splendor diyorum.
Silence 3. Vur hadi.
Vurun gavunu evladım.
O bendeler galiba.
Şimdi 1'e dönün, 1'e dönün abi, 1'e dön.
Bendeler.
Geldim.
Yerdeyim.
Geldi Splendor.
Son Osmanlı.
İki kalktı.
3 kalktı, 3 kalktı.
Vision bastım.
İki base'den geldi. Tek atmamıştır abi.
3 öldü. 4, 4, 4, 4.
2 geldi.
Hadi 4'ü kes.
Tamam.
Sen körlüğü bolca sallasana bunlara.
Bırakmazlar ki. Atıyorum da. Attım.
Dayan abi.
Attım.
4 ölüyor.
Tut beni.
DPS'lerini kesiyorum ben arada.
Benim 5K'lı duruyor. 5K'lı abi.
5 5 son Osmanlı.
10 saniye Starburst'ün. 8.
Süper. Tamam tamam. Hadi. 3 geldi.
Kimin paraladıysa 10 numara.
1 3 1 3 geldi. 1 3 geldi.
5'i kesemeyiz ya.
3 numara 3 3 3 3 3.
Patlıyorum.
Silence attım. Geçmedi. Paralyze. Hadi ölsün. Süper.
Öldü.
1 numara 1 numara. Bana ona geçti.
Bir silence attım şuna.
Attık da.
Ben keseceğim onu. Ben keseceğim bak.
Süper.
Tamam abi. O zaman şu 5'i yakalasana.
5 bro 5.
Emir.
2, 1.
6'yı bağladım.
Silence.
Elleme. Kaçtı.
Kaçtı. Kovalamayalım bence abi. Çekmeye çalışıyorlar.
İron açtı.
Kovalamayalım.
İron. Şu saatten sonra vuramayız.
6'yı kessene. Ya da bırak bırak oynasın bunlar ya.
Abi ortaya gelin.
Yüksek skill atmayın.
Oyalıyorlar. Oyalıyorlar.
Atlayın.
Ortaya gelin. Bırak, tokatladık gittiler. Gelecekler bir daha. Sen de Clear'e sürekli yere düşürme atabilirsin.
Abi zaten demin
Geleceğim geleceğim.
Ali
Sakin.
yere vurdum da.
İtemlerine bakıyorum.
ona da atarlarsa kim kesecek? Lan Emir'i tutun, Emir'i tutun.
Atlıyoruz aşağı değil mi?
Bekle bekle bekle.
Hayır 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 hayır. Emir gitti.
İyi de kestiler ki niye atlamadık?
Ya adamın itemine batacağım diye.
Aldım seni.
O süpersin abi.
Çünkü uzakçılar yukarıda yani aşağı
5 bize geliyor abi, yiyorlar.
Geldi.
inersin.
Yapışalım şimdi.
Atıyorum tipleri. Attım.
Şu 5 numarayla oynayın, oynayın. Atlıyoruz.
Tamam.
Fokus 1. Uyuyorum. Uyandım.
Bir yerde.
Hızlı 2.
Bendeler.
Body hazırda bekliyor.
Bundayım zaten.
Silence, silence da.
2'nin body'sini indiriyorum.
3 silence.
Uzundayım.
Tekrar 2 body aldı.
Uzundayım.
3'e dön, 3'e dön, 3'e dön.
Cleric havada.
Süper.
Bu daha body bekliyor.
Şimdi bir de ben atacağım.
Ben duruluyorum.
Cleric ölecek abi. Canın yarı canı.
Havadalar.
Bir silence benden.
2 de body var. 2 de body var.
Abi sen 3'e oyna body'leri, clear body atamaz daha.
3 ölü. Kalkmış. Döndüm.
Ölmedi, ölmedi.
Silence'da.
Tut beni.
Tutmaya çalışıyorum abi.
3 silence cover.
3 yerde.
Süper.
3 öldü.
Bir kalktı abi.
Şimdi 2.
Bir kalktı, bir kalktı.
1 boş ver. 2 indir, 2 indir.
İki yerde.
Dayım.
Şimdi 1. 3, 3 kalktı.
3 kalktı.
3, 3, 3, 3, 3, 3.
Silence attım. Süper.
Hızlı 1.
Dayan abi.
Bir yerde.
4. Sadece körlüğün varsa 10 numara olur.
Atıyorum pasta.
Adamlar bütün sandıkları topladı.
Bozdu.
Farkında mısınız?
Bozdu.
Top.
Atıyorum.
Yapabileceğimiz bir şey yok hocam ama.
Attım.
Son Osmanlı.
Geri çıkın az orada. Aldığınız kaldığınız arada.
Murat abi kaldırıyorum seni.
Ben kalktım
Hocam geri çıkın diyorum da 2 Templar tek kaldı.
2 geldi. 2 geldi.
5 olsun, ondan sonra hemen 2.
Abi bunlar oynamayı bilen adamlar.
Runner bende.
Bende de
Abi geri çekilin.
Base'e
Bak
Clerical geldi.
geri.
adamlar bizden önce geldiler ki verme.
Geri çıkın.
Hiç acele etme bekle.
Hocam daha 1,5 dakika var.
Abi 1,5 dakika var.
Adamları pushlamamız lazım.
Ha 1,5 pardon.
Bak 5
Gidiyoruz.
Tamam.
5 birini çekecek.
Hedef 2.
Salih 2 1 0.
Thunder attım.
Hedef 2.
Ben kalkma yaptım Salih'e.
2'yi bağladım.
3 silip atamadım ya, Allah kahretsin.
Hiç yapamıyorum şu an.
Kırıyorum 2'nin body'sini.
Murat abi badilisi.
3 yukarıda.
2'ye devam, 2'ye devam, 2'ye devam.
Ben gidiyorum 3'e.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Badili.
1 1 1 1.
Bir havada, bir havada.
Tamam bir.
Bundayım. Bundayım. Oha üst üste satıyor ya.
Ölürsen obje atacağım.
Dayan.
Yuh ya.
Kalk şurada.
Hızlı 3, hızlı 3.
Abi şuradan çıkabilsem.
Kapital attı.
Acayip yani.
Bir Ranger götürüyor bizim kleriği.
3'e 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 3'e. Silence'ı bozdu.
Lan dayan.
Zıplayamadım bile.
Murat abi obje atıyorum. Attım.
Kalkmam vardı ya benim.
Şuş bomba attılar bana. O kadar yüksek DPS atamazlar. Skillim var, kalkmam var. Bana kalkma atmayın.
Abi Ranger ölecek.
Ranger'ı boş ver, sen Clear'e oyna, Clear'e.
3 3.
3 diyorum ben emir peşinde koşuyorum.
Yerde.
Şimdi Ranger. Şey pardon, 1 numara.
Agro siz almayın.
Geldi.
Yerde kleri.
Oha, direkt bomba attı bana.
Oha harbiden.
Tamam ben sadece kaldırıyorum. Ben sadece kaldırıyorum.
Direkt bomba attı adam.
3 numara haydi beyler ya, ben tek başıma ne yapayım bu adama?
Kalktım.
Kalk kalk. Emperyal verdim.
Bak 1 2 yukarıdan yardırıyor, görmüyorsunuz mu ya? Çıkın şu balkona.
3 kestik. Toplu çekme attım.
1 numara, 1 numara, 1 numara, 1 numara.
Body yok. Bir yerde. 2'ye çıkıyorum.
4 numara, 4.
Tamam. Yerde.
2 numara. Ama 2 yukarıda ya.
2 yukarıda zıplıyorum.
Vur vur, ayağa bağlı vur. Süper.
Yerde.
Murat hocam Bosun avrusu sendeymiş. 4 kalktı bu arada. 4'ü kesin.
Trap attım.
Benim olduğum yerde yukarıdakiler vuramıyor.
4 yerde. 4 bayıldı.
6 numara, 6 numara, 6 numara.
O iyi attı şu an.
6 numara mı?
Evet o pembe.
O zaman 3 numara.
6 havada abi.
3'e dön.
6'yı boş ver, 3 numara.
Seçkin 3'e dön.
Silence attım. Bozdu.
Öldürdüm.
İçeride.
Hızlı 4, hızlı 4. 1. Boss'un agrosuna çalış.
Hı.
Boss'u resetleyip boss'a çalışacağız.
4 öldü abi.
Tamam. Kübra sen de Kübra boss'u resetletir.
Kübra'da şu anda.
Ne tarafa gitmem lazım?
Bizim base'e koşsun.
Bizim
Bizim base'e
Bizim base'e
base'e koş.
koş.
Bizim base'e koş.
O arada 5'e vurun.
Bu tarafta değil mi?
Tamam 5'teyim. Elemental almış.
Vur abi vur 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 ölecek.
Ben de.
Hızlı 2. Kübra bizim base'e doğru koş, hiç bekleme ha.
İlk prison geliyor. Bu çok kötü oldu.
Gelmiyor ki boss.
Murat abi şimdi Kübra açman gerekiyor.
Koş koş.
Abi sana döndü.
Sen hiç şey yapma, o sana gelecekler.
Bir şey diyeceğim. Bu
Tamam beyler, herkes boss için hazırlansın. Full boss.
boss beni dönüştürdü ha. O yüzden şey yapamıyorum şu an.
Resmi.
Gelemiyorum.
Full boss'a çalışın.
Tamam gideceğim şimdi.
Full boss'a.
Hadi be.
Boss'a vur Kübra, boss'a vur.
Vuramıyorum ki çünkü beni boss orada şey çevirdi.
Ah be. Aldık.
Ha.
<laughs>
Helal.
Helal adamsınız. Elinize sağlık.
Boss tam içeride çevirdi beni ya.
Yani bunun sesi paylaşılır.
Ben bunun videosunu alırım.
Helal valla.